Düşün. Henüz ortada bir bina yok.
Sadece bir fikir var. Bir arsa, bir yatırım ve milyar dolarlık bir hayal. Dev bir emlak geliştiricisi inşaatı klasik şantiye anlayışının dışına taşıyor. Tozlu, düzensiz, aylar süren inşaat alanları yerine her şeyin bir fabrika disipliniyle üretildiği bir sistem kuruyor. Ve hikaye burada başlıyor. Birinci aşama. Dijital dünyada doğan ev. Her şey bilgisayar ekranında başlıyor. Mühendisler çizimlerini açıyor. Bir evin sadece mimari planı değil, her panelinin, her duvarının, her taşıyıcı elemanının ayrı ayrı hesaplandığı detaylı mühendislik verileri hazırlanıyor. Zemin panelleri ne kadar yük taşıyacak, duvarların kalınlığı ne olacak, donatı oranı ne olmalı, her şey milimetresine kadar planlanıyor. Bu fabrikada üretilecek her beton panel daha dökülmeden önce dijital dünyada tamamlanmış oluyor. İkinci aşama. 2 milyar dolarlık dev üretim üssü. Bu sıradan bir fabrika değil. Şirket bu üretim sahasına 2 milyar dolar yatırım yapmış. Dev üretim bantları, otomatik kesim makineleri, titreşimli döküm hatları, ısıtmalı kür odaları. Amaç net. Bir günde iki katlı bir apartman çıkarabilecek hızda üretim. Bu artık geleneksel inşaat değil. Bu seri üretim mimarisi. Beton lamine zemin panelleri. Üçüncü aşama. Kalıpların hazırlanması. Üretimin ilk fiziksel adımı kalıplar. Dev çelik kalıplar monte ediliyor. Her panel için özel ölçü ayarlanıyor. Ardından yüzeylere kalıp ayırıcı sıvı fırçalanıyor. Bu küçük ama kritik bir detay. Çünkü birkaç saat sonra dökülecek beton bu kalıplardan sorunsuz ayrılmalı. Dördüncü aşama. Demirin gücü. Şimdi çeliğin zamanı. Otomatik makineler inşaat demirlerini kesiyor. Her biri milimetrik ölçülerde. Sonra işçiler demirleri kalıplara yerleştiriyor. Kafes sistemi oluşturuluyor. Bu demir ağı betonun içinde görünmeyecek. Ama binanın asıl gücünü o taşıyacak. Bu aşamada lamine paneller için kullanılan donatı nispeten daha ince. Çünkü bunlar zemin döşemeleri. Ama hikayenin ilerleyen kısmında çok daha kalın demirler göreceğiz. Beşinci aşama. Dev beton döküm makinesi. Ve sahneye dev otomatik beton dökme makinesi giriyor. Raylar üzerinde ilerleyen sistem, kalıpların üzerine tam hesaplanan miktarda beton bırakıyor. Aynı anda iki lamine panel dökülebiliyor. Bu sırada besleme sistemi sürekli çalışıyor. Üretim hattı asla durmuyor. Beton eklendikten sonra yüzey düzeltiliyor. Ama işlem bitmedi.
Altıncı aşama. Titreşim, yoğunluğun sırrı. Beton sadece dökülmez, sıkıştırılır. Titreşimli tabla çalıştırılır. Kalıp içindeki hava boşlukları giderilir. Amaç daha yoğun, daha dayanıklı beton. Bu işlem betonun gerçek gücünü ortaya çıkarır. Ardından yüzey özel fırçalarla pürüzlü hale getirilir. Çünkü bu paneller üstüne başka katmanlar gelecek. Yedinci aşama. Hızlı kür. Dakikalar içinde dayanım. Normalde betonun sertleşmesi günler sürer. Ama burada zaman para demek. Paneller kür makinelerine alınır. Isıtmalı sistem devreye girer. Aynı anda 100'den fazla panel ısıtılır. Isı sayesinde beton çok hızlı dayanım kazanır. Bu sırada test için numuneler hazırlanır. Basınç dayanım testleri yapılır. Veriler kontrol edilir. Mukavemet göstergeleri uygunsa panel kaldırmaya hazırdır. Dakikalar içinde. 8. aşama. Kalıptan doğan panel. Kalıplar açılır, vantuzlar çıkarılır. Dev vinç paneli kavrar ve kaldırır. Artık o bir beton karışımı değil, bir bina parçasıdır. Bu fabrikada üretilen lamine panellerle bir günde iki katlı apartman yapılabiliyor. Ama hikaye bitmedi. Prekast taşıyıcı duvarlar. Şimdi iş daha ciddi. Artık sadece döşeme değil, binanın iskeleti üretilecek.
9. aşama. Kalın kalıplar, güçlü duvarlar. Taşıyıcı duvar imalathanesine geçiyoruz. Buradaki kalıplar çok daha kalın. Çünkü bu paneller yük taşıyacak. Çelik omurga yapısı hazırlanıyor. Bu aşamada kullanılan inşaat demirleri çok daha kalın. Bu donatılar betonun bükülmesini önleyecek. Deprem yüklerini karşılayacak. 10. aşama. Akıllı duvar detayları. Sadece beton ve demir değil, duvar içine kablo kanalları yerleştiriliyor. Elektrik tesisatı için boşluklar hazırlanıyor. Hazır kaldırma delikleri bırakılıyor. Yani bu duvarlar şantiyeye gittiğinde kırma, delme işlemi minimum olacak. Her şey fabrikada çözülmüş. 11. aşama. Beton çökme testi. Beton dökülmeden önce kalite kontrol. Çökme testi yapılıyor. Betonun akışkanlığı kontrol ediliyor. Ne çok sıvı, ne çok kuru. Tam kararında. Ardından döküm başlıyor.
12. Aşama. Sıkıştırma ve tesviye. Beton döküldükten sonra yine titreşim uygulanıyor. Yüzey tesviye ediliyor. Düzgünlük milimetre hassasiyetinde ayarlanıyor. Şirketin geliştirdiği patentli bakım yorganı sistemi betonun bir gecede kaldırma mukavemetine ulaşmasını sağlıyor. Bir gece. Sadece bir gece. 13. Aşama. Kaldırma ve sevkiyat. Ertesi gün vinçler dev duvar panellerini kaldırıyor. Her biri devasa ama fabrikada doğmuş hazır yapı elemanları. Tırlar yükleniyor. Ürünler şantiyeye doğru yola çıkıyor. 14. Aşama. Şantiye, parçaların birleşmesi. Şantiyede artık klasik bir inşaat yok. Tuğla yok. Yerinde kalıp yok. Haftalarca süren bekleme yok. Vinç paneli kaldırıyor, yerine yerleştiriyor, bağlantılar yapılıyor. Bir günlük panel üretimi iki katlı bir apartman demek. Sonuç: İnşaatın geleceği. Bu sistem sadece hızlı değil, daha kontrollü, daha kaliteli, daha standart, daha endüstriyel. İnşaat artık bir şantiye işi değil, bir üretim hattı işi. Beton artık dökülen bir malzeme değil, fabrikada doğan bir ürün ve belki de geleceğin şehirleri işte böyle üretilecek.